Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün ilk kez video çekiyorum. YouTube kanalımı açtım. Yani bilemiyorum. Öncelikle kendimi size tanıtmak istiyorum. Benim adım Berk. otuz Haziran iki bin on bir doğumlu bir çocuğum. Şu an on yaşındayım. Ve ilk defa YouTube kanalı açıyorum. Yani sevdiğim çok fazla YouTuber var. Ama bugünden sonra kendi kanalım var. Evet, yani kendi kanalının olması çok güzel bir his insanın. <coughs> Tamam. Yani hep merak etmişimdir. Hiç abonem olur mu diye. Oldu. Bir tane abonem annemin telefonunda. Neyse. <laughs> Benim de şimdi bir tane kedim olacak. Onun da videosunu atacağım tabii ki de. Önce onun eşyalarını size göstermek istiyorum. Şöyle getireyim. Öncelikle biliyorsunuz ki kedilerin tırnaklarını tırmalama ihtiyacı duyar. Kedimizin adı da Lulu olacak. Şöyle tırmalama yeri. Burada bir tane fiyonk. Burada da bir sırtını kaşımak için var hocam. Biliyorsunuz ki malum korona var. Hepimiz evdeyiz. Çocuklar daha da evde. Yani yapacak bir şey yok. Evde ben de sıkılıyorum. Evde ne yapabilirsin ki? Benim P S P'm var, onda videosunu atarım. Belki. Neyse. PlayStation'ım var. Onunla oynuyorum. Bir süreden sonra sıkılıyorum her gün oynayınca. Derste online. Yani sıkılıyorum. Ders altı saat. Ders zaten altı ders. Yuh. Öğlene kadar sürüyor. Dersim yeni bitti zaten. Bye. <coughs> Bye bye. Annem de gitti. Baş başa kaldık. <sighs> Ondan sonra kedimizin evini göstereyim. Ah. Şuraya koyayım. Hemen geliyorum.
Şöyle uzaklaştıralım. Tek başıma çekiyorum bu videoyu. Kedimizin evi böyle yeşil dışı. Tamamen kendim kurmalı. Şurada güzel bir yastık var. Tamamen ahşaptan yapılmış. Onu da söyleyeyim. Öyle. Tuvalete gelecek acayip lüks bir tuvalet. Onu da söyleyeyim. Şöyle kenara. Bu buradan düşer. Ben bunu bir kere alayım. İşte böyle. Yani öyle çok ayrıntılı videolar atamayabilirim. Çünkü bilgisayardan video çekiyorum. Bu da biraz zor benim için. Ama elimden geldiği kadar güzel video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hem bugünlük bu videoyu bu kadar bitirelim. Akıyor mu? Akıyormuş. dört dakika bir video oldu. Kısa oldu. Ama yani kendimi tanıtmak istedim bugün. Ha bu arada adım da Berk Demir, zaten kanalımda görmüşsünüzdür. Neyse o zaman bu videoyu burada bitirelim. Lütfen like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Zaten orada çan işaretine tıklayıp tümüne basarsanız tüm videolarımdan çat bir video geldi mi? Çat diye telefonunuza bildirim geliyor. Bay bay.